Hz. Yakup'un kısaca hayatı. Yakup peygamber kimdir? Yakup aleyhisselamın adı Kur'an-ı Kerim'de 16 defa geçer. Kur'an'da kendisinden hem Yakup hem de İsrail diye bahsedilmektedir. Medyen'de veya Şam'da doğduğu ve zayıf yapılı, ağırbaşlı, uzun boylu, güzel yüzlü bir kişi olarak rivayet edilir. Hz. İshak'ın oğlu olan Yakup aleyhisselam Filistin civarında Kenan diyarında yaşayan İsrailoğullarına gönderilen bir peygamberdir. Yusuf peygamberin de babasıdır. İsrailoğulları onun soyundan gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'de Yakup peygamberin güçlü bir iradeye, keskin bir zekaya sahip, salih, hayırlı, dürüst ve temiz zürriyetli bir insan olduğundan bahsedilir. Yakup aleyhisselamın neslinden birçok peygamber gelmiştir. Hazreti Musa, Hazreti Harun, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman, Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya ve Hazreti İsa aleyhisselam neseben Hazreti Yakup'a bağlıdırlar. Hazreti Yakup'un 12 çocuğu olmuş, en sevdiği oğlu olan Hazreti Yusuf kardeşleri tarafından kıskanılmış ve kuyuya atılmıştır. Yakup aleyhisselam evlat acısı ile evlat ihaneti ile imtihan edilmiştir. Oğlu Yusuf aleyhisselamın acısı dolayısıyla gözleri kapanmış, 40 sene sonra ona kavuşmasıyla yeniden açılmıştır. Yusuf peygamberi kuyudan çıkaran kişiler onu köle olarak satmış ve ardından da zindana düşmek gibi musibetlere uğramıştır. Fakat sonunda babası Hazreti Yakup ile birleşmişlerdir. Yakup aleyhisselam oğlu Yusuf aleyhisselam ile buluştuktan sonra ailesi ile Kenan diyarından Mısır'a hicret etmiştir. Rivayete göre, Hazreti Yakup Mısır'da oğlu Yusuf aleyhisselamın yanında 24 sene kaldıktan sonra vefat etmiş ve vasiyeti üzerine naaşı, Şam'da defnedilmiş bulunan babası İshak aleyhisselamın yanına gömülmüştür. Başka bir rivayete göre 147 yaşında vefat eden Yakup peygamber vasiyeti gereği Filistin El-Halil'de Makpela, İbrahim aleyhisselam ve karısı Sare, İshak aleyhisselam ve karısı Rebeka ile kendi karısı Lea'nın bulunduğu yere defnedilmiştir. Evladı H.Z. Yusuf, A.S. ile imtihan edilen ve 40 yıl gözyaşı döken H.Z. Yakup'un, A.S. ayrıntılı hayatı.
HZ.
Yakup'un, A.S. hayatı. Yakup aleyhisselam kimdir? İshak aleyhisselam, I.N. oğlu olan Yakup aleyhisselam, Kenan diyarında yaşayan insanlara gönderilen bir peygamberdir. Onun Medyen'de veya Şam'da doğduğu rivayet edilir. Hazreti Yakup, İ.Y.S. adlı kardeşiyle ikiz olarak doğmuş ve İs'tan sonra dünyaya geldiği için de kendisine, takip eden, manasında Yakup denilmiştir. Yakup ne demek? Yakup, diğer bir manada, Saffetullah Allah'ın saf ve temiz kıldığı kulu, demektir. Yakup aleyhisselam, I.N. lakabı, İsrail'dir. Bu da Allah'ın kulu manasına gelmektedir. Yakup aleyhisselam, I.N. neslinden birçok peygamber gelmiştir. Hazreti Musa, Hazreti Harun, Hazreti Davud, Hazreti Süleyman, Hazreti Zekeriya, Hazreti Yahya ve Hazreti İsa aleyhisselam, neseben Hazreti Yakup'a bağlıdırlar. Çünkü babası Hazreti İshak, zürriyetinden enbiya ve melikler gelmesi için dua etmiştir. Her nebiye kendine mahsus bir dua verilmiştir ki, muhakkak kabul olunur.
Her peygamber onu dünyada iken yapmış, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ise, onu kıyamet gününe bırakmıştır. Onunla, şefaati uzması gerçekleşecektir. 1.
Hz.
Yakup'un A.S. eşleri. Annesi, oğlu Yakup'u dayısının yanına gönderdi. Dayısının iki kızı vardı. Büyüğünün ismi Laya, küçüğünün ismi Rahil idi. Yakup aleyhisselam dayısına 7 sene hizmet etti ve onun büyük kızı Laya ile evlendi. Ardından 7 sene daha dayısının hizmetinde bulunarak küçük kızı Rahil'i de nikahladı. Yakup aleyhisselam, tabi bulunduğu şeriat iki kız kardeşi bir nikah altında bulundurmak caizdi. Dayısı, kızlarını Yakup'a verirken, onlara hizmetçi olmak üzere her birine birer cariye verdi. Birinin adı Zülfe, diğerinin Belhe'ydi. Ayrıca iki cariye de Yakup'a hibe etti.
Hz.
Yakup'un A.S. kaç çocuğu oldu? Hazreti Yakup'un Laya'dan 6, cariyelerden 4, Rahil'den de 2 oğlu oldu. Rahil'den uzun bir müddet çocuğu olmamıştı. Rahil, Allah Teala'ya iltica etti ve ona Yusuf bahşedildi. Ardından Bünyamin doğdu. Bu doğumun 40'ında Rahil vefat etti. Yakup aleyhisselam Hazreti Yusuf'un doğduğu sene peygamberlikle vazifelendirildi. İnsanları tevhid akidesine davet etmeye başladı. Kendisine Kenan diyarı ahalisinden çok kimse iman etmiştir. Allah Teala ayeti kerimelerde şöyle buyurur. Tırnak işareti nokta nokta nokta. Ona, İbrahim'e, İshak ve Yakup'u bahşettik ve her birini peygamber yaptık. Onlara rahmetimizden ihsanlarda bulunduk. Onlar için dillerde ve dinlerde yüksek ve güzel bir nam bıraktık. Meryem, 49-50. Ey Resulüm! Dinde, ibadette ve Allah'ın emirleri hususunda, kuvvet ve basiret sahibi olan kullarımız İbrahim, İshak ve Yakup'u da yad et. Biz onları özellikle ahiret yurdunu düşünen ihlaslı kimseler kıldık. Doğrusu onlar bizim katımızda seçkin, salih kimselerdendir. Sa'd, 45-47. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bu peygamberlerin fazileti hakkında şöyle buyurmuştur. Kerim oğlu Kerim oğlu Kerim oğlu Kerim, İbrahim oğlu İshak oğlu Yakup oğlu Yusuf'tur. Buhari, Enbiya 19, Tefsir 12/1. Yusuf aleyhisselam, daha küçük yaşlarından itibaren babasının büyük bir sevgisine mazhar olmuştu.
Her haliyle
Kardeşlerinden farklıydı. Nitekim babası Yakup aleyhisselam, oğlu Yusuf da kendisindeki hususiyetleri görmüştü. Bu sebeple ona olan meyli, diğer evladlarından fazlaydı. Onu çok sever, bütün oğullarından aziz tutar ve yanından ayırmazdı. Kardeşlerinin HASEDİ. Yakup aleyhisselam, oğlu Yusuf'un alnındaki nübüvvet nurunu görmüş, bunun için ona daha fazla ihtimam göstermişti. İşte babalarının bu meyil ve muhabbeti, Yusuf'un diğer kardeşlerinin hasedlerine sebep oldu. Gün geldi bu hast bardağı iyice taştı ve kardeşleri Yusuf için kötü planlar yaptılar. Yakup aleyhisselam, Yusuf'a olan aşırı muhabbeti gayretullah'a dokundu. Bu sebeple Allah Teala, ona bir iptila vermeyi murad etti ve Yusuf'u babasından ayırdı. Zira evlad, bazı hallerde baba için büyük bir imtihandır. Mesela Nuh aleyhisselam, kafirlerin helaki için beddua ettiği halde, müşrik olan oğlunun da suya gark olduğunu görünce sabredemeyip, Ey Rabbim! Şüphesiz oğlum da ailemdendir. Hud 45 demişti. Nuh aleyhisselam, bu niyazına Cenab-ı Hak şu şekilde karşılık verdi. Ey Nuh! O kesinlikle senin ehlinden değildir. Çünkü o, salih olmayan, kötü, çirkin, bir amelin sahibidir. Hud 46. Sinsi plan. Kardeşleri, Yusuf hakkında belli bir kanaat birliğine varınca, içlerinden biri, Yusuf'u öldürmeyin. Eğer mutlaka, bir şey yapacaksanız, onu bir kuyunun dibine atın da, bari, geçen kervanlardan biri onu alsın, götürsün, dedi. Yusuf, 10. Bu teklifi yapan Yehuda idi ve bunu kardeşlerine kabul ettirmişti. Şu kardeşlerin hali ne kadar ibretlidir ki, en merhametli olanı dahi hasedi sebebiyle Yusuf'un kuyuya atılmasını tavsiye etti. Nihayet Yusuf'un biraderleri, yapmış oldukları sinsi planla babalarına geldiler. Dediler ki, ey babamız! Sana ne oluyor da Yusuf hakkında bize güvenmiyorsun? Oysa biz onun koruyucularıyız, onun iyiliğini istemekteyiz. Yarın onu bizimle beraber, kıra, gönder de bol bol yesin, içsin, oynasın. Biz onu mutlaka muhafaza ederiz. Yusuf, 11-12. Bela ağızdan çıkan söze bağlıdır. Babaları, onu götürmeniz beni hakikaten üzer ve siz farkında olmadan, onu bir kurdun yemesinden korkarım, dedi. Yusuf, 13. Yusuf'un biraderleri, babalarına ve kardeşlerine hürmette kusur eden kimselerdi. Dolayısıyla, kurdukları hileyi gerçekleştirebilmek için babalarının ikaz ve ihtarını geçiştiriverdiler. Onlar, vallahi biz böylesine güçlü bir grup iken onu kurt kapar da yerse, o zaman biz hüsrana uğrayanlardan oluruz, yazıklar olsun bize, dediler. Yusuf, 14. Kardeşlerinin ihaneti. Derken kardeşleri onu alıp götürünce ve kuyunun dibine bırakma konusunda görüş birliğine vardıklarında, biz de Yusuf'a şöyle vahyettik, zamanı gelecek, onların hiç hatırlarına gelmediği bir sırada, yaptıkları bu işi kendilerine hatırlatacaksın. Yusuf, 15. Ayette geçen, biz de Yusuf'a şöyle vahyettik, ifadesinden hareketle müfessirlerin birçoğu, Hazreti Yusuf aleyhisselam, daha o zaman peygamberlik verildiğini beyan ederler. 2. Yakup aleyhisselam, oğullarının kardeşleri Yusuf'u sahraya götürmek üzere ısrar etmeleri ve Yusuf'un da buna istekli olması üzerine kazaya rıza göstererek izin verdi. Kardeşleri, babalarının müsterih olması için gözden kayboluncaya kadar Yusuf'u omuzlarında götürdüler. Babalarının gözünden kaybolduklarında ise, verdikleri sözü terk ettiler. Yusuf'u yere attılar ve dediler ki, ey yalancı rüya sahibi!
Hani nerede sana
Secde ettiğini gördüğün yıldızlar.
Haydi.
Gelip de seni bizim elimizden kurtarsınlar. Ardından da Yusuf aleyhisselam'ı dövmeye ve eziyet etmeye başladılar. Yusuf hangi kardeşine iltica etse, daha fazla eziyet görüyor, azarlanıyor ve dövülüyordu. Bu durum karşısında çaresiz ağlamaya başladı ve, ey babacığım, sana verdikleri sözü ve senin onlara verdiğin nasihati ne çabuk unuttular. Yaptıklarını bir görsen, oğluna edilen eziyetler bir köle evladına dahi reva görülmez.
Dedi. Rivayete göre Robil, Yusuf'u kaldırıp yere çarptı. Sonra da göğsüne hızlıca oturarak onu öldürmeye teşebbüs etti. Kardeşi Levi de boynunu kırmak istedi. Yusuf, kardeşlerinin en merhametlisi olan Yehuda'ya yalvardı. Ey Yehuda! Allah'tan kork da beni öldürmek isteyenlere mani ol, dedi. Yehuda merhamete gelip, onu öldürmeyiniz. Bu hususta bana söz vermemiş miydiniz? Dedi. Onlar da, evet, dediler. Bunun üzerine Yehuda, öldürmekten daha hayırlısını size söyleyeyim mi? Onu kuyuya atın, dedi.
HZ.
Yusuf'un A.S. kuyuya atılması. Diğerleri de Yehuda'nın teklifine, peki, deyince, el birliği edip onu kuyuya atmak üzere sözleştiler. Bu kuyu, Ürdün civarında olup, Ad kavminin zalim hükümdarlarından Şedad, onu Ürdün'ün imarı sırasında kazdırmıştı. Kuyunun ağzı dar, dibi genişti. Nihayet kuyunun başına geldiler. Yusuf, kardeşlerinin elbiselerine yapışıp ağlıyor, fakat itilip kakılıyordu. Yusuf'u kuyunun yarısına kadar sarkıttılar. Bir de hiçbir yere tutunamasın diye ellerini bağladılar, gömleğini soydular. Babalarını ikna etmek için de bir koyun kesip kanını gömleğe bulaştırmaya karar verdiler. Nitekim Yusuf'un kardeşleri yalandan döktükleri gözyaşlarına ilaveten, Yusuf'un gömleğine sahte kan bulaştırarak getirmişlerdi. Babaları Yakup, hayır, nefisleriniz sizi aldatıp bu işe sevk etmiş. Artık bana düşen, ümit var olarak güzelce sabretmektir. Sizin bu anlattıklarınız karşısında, Allah'tan başka yardım edebilecek hiç kimse olamaz, dedi. Yusuf, 18. Rivayete göre, Yusuf'un kana bulanmış olan gömleği Yakup aleyhisselam, getirilince, onu yüzüne sürüp ağlamaya başladı ve bugüne kadar böyle yumuşak huylu bir kurt görmedim. Oğlumu yemiş de sırtındaki gömleği yırtmamış, dedi. Böylece gözyaşı döken Yakup aleyhisselam, artık sabretmekten başka bir şey kalmamıştı. Nitekim hiç kimseye halinden şikayet etmeden sabretti ve ben, sıkıntımı, keder ve hüznümü sadece Allah'a arz ediyorum, dedi. Yusuf, 86. Yakup peygamberin oğullarını Mısır'a göndermesi. Kıtlık sebebiyle Yakup aleyhisselam da Yusuf'un öz kardeşi olan Bünyamin'i yanında alıkoyarak, diğer oğullarını erzak almak için Mısır'a gönderdi. Ayet-i kerimelerde bu hadisde şöyle anlatılır. Yusuf'un kardeşleri gelip onun huzuruna girdiler. Yusuf, onları hemen tanıdı. Kardeşleri ise onu tanıyamadılar. Yusuf, onların yüklerini hazırlayınca dedi ki, sizin baba bir erkek kardeşinizi de getirin. Görmüyor musunuz, size tam ölçek veriyorum. Ben misafirperverlerin en hayırlısıyım. Eğer onu bana getirmezseniz, artık benden bir ölçek dahi alamazsınız ve bir daha bana yaklaşmayın. Yusuf, 58-60. Yusuf aleyhisselam, gelmeyen kardeşini de istemesi şu sebepledir, kıtlık sebebiyle erzak, ihtiyaç kadar veriliyordu. Yardım alacak şahsın bizzat bulunması gerekiyordu. Hazreti Yusuf'un kardeşleri, gelemeyen baba ve kardeşleri için de birer hisse isteyince, Yusuf aleyhisselam, ihtiyar babayı mazur sayarak, bir defaya mahsus erzak verdi. Fakat bir dahaki sefere öbür kardeşin de gelmesini şart koştu. Bu vesileyle kardeşini görmeyi ve ondan haber almayı da istiyordu. Kardeşleri, onu babasından istemeye çalışacağız, herhalde, bunu yaparız, dediler.
Yusuf, emrindeki gençlere, sermayelerini yüklerinin içine koyun. Olur ki ailelerine döndüklerinde bunun farkına varırlar da belki yine, buraya, dönerler, dedi. Bu şekilde babalarına döndükleri zaman dediler ki, ey babamız, erzak bize yasaklandı. Kardeşimiz, Bünyamin'i bizimle beraber gönder de onun sayesinde, zahir alalım. Biz onu mutlaka koruyacağız. Yakup dedi ki, daha önce kardeşi Yusuf hakkında size ne kadar güvendiysem, bunun hakkında da size ancak o kadar güvenirim. Ben onu sadece Allah'a emanet ediyorum. Allah en hayırlı koruyucudur. O, merhametlilerin en merhametlisidir. Yusuf, 61-64. Yakup aleyhisselam, Allah en hayırlı koruyucudur. O, merhametlilerin en merhametlisidir, deyince Allah Teala şöyle buyurdu. İzzet ve selalim hakkı için, madem ki sen, bana bu şekilde tevekkül ediyorsun, ben de seni iki evladına birden kavuşturacağım. Yakup aleyhisselam, oğulları, Bünyamin'i de yanlarına alıp Mısır'a giderek erzak alabilmek için babalarına türlü diller döküyor ve onu razı etmeye çalışıyorlardı. Eşyalarını açtıklarında ödemiş oldukları bedelin kendilerine iade edildiğini gördüler. Dediler ki, ey babamız, daha ne istiyoruz? İşte sermayemiz de iade edilmiş. Onunla yine ailemize yiyecek getiririz, kardeşimizi koruruz ve bir deve yükü de fazla, zahir alırız. Çünkü bu, aldığımız az bir miktardır. Yusuf, 65. Nihayet Hazreti Yakup, Bünyamin'i göndermeye razı oldu. Dedi ki, etrafınız kuşatılıp çaresiz kalmadıkça onu bana mutlaka getireceğinize dair Allah adına sağlam bir söz vermediğiniz sürece onu sizinle göndermem. Ona, istediği şekilde, teminat verdiklerinde dedi ki,
Söylediklerimize Allah şahittir.
HZ.
Yakup'un, A.S. oğullarına nasihati. Sonra da şöyle dedi, oğullarım, şehre, hepiniz bir kapıdan girmeyin, ayrı ayrı kapılardan girin. Ama Allah'tan gelecek hiçbir şeyi, kazayı, üzerinizden gideremem. Hüküm Allah'tan başkasının değildir. Ben ancak ona güvenip dayandım. Tevekkül edenler de yalnız ona güvenip dayanmalıdırlar. Yusuf, 66-67. Yakup aleyhisselam, oğullarına Mısır'a değişik kapılardan girmelerini emretmesi, onların gösterişli ve güzel giyimli olmaları, ayrıca daha önceki gelişlerinde Melik'ten kimsenin görmediği izzet ve ikramı görmeleri sebebiyleydi. Bu sebeple evladlarının kötü niyetli kimselerin kuracakları bir tuzaktan zarar görmelerini istemiyordu. Ayrıca herkesin hayret dolu nazarları onların üzerine dikilmişti. Beraber şehre girmeleri halinde başlarına bir kötülük gelebilirdi. Yakup aleyhisselam, bu nasihatlerini dinleyen oğulları erzak almak üzere tekrar yola çıktılar. Ayet-i kerimede buyrulur. Babalarının kendilerine emrettiği şekilde ayrı ayrı kapılardan girdiklerinde, bu tedbir Allah'ın kendileri hakkındaki takdiri karşısında hiçbir fayda sağlamadı.
Sadece Yakup'un içinden geçirdiği bir isteğin yerine getirilmesi oldu. O, şüphesiz bir ilim sahibiydi. Çünkü kendisine biz öğretmiştik. Bunun içindir ki, Allah'tan gelecek takdiri önleyemem, demişti. Fakat insanların çoğu bu hakikati bilmezler. Yusuf, 68. Ben senin kardeşin Yusuf'um. Biraderleri Yusuf'un yanına girince, Yusuf öz kardeşi, Bünyamin'i, kendi yanına aldı ve, bilesin ki ben senin kardeşinim, onların geçmişte bize yapmış oldukları şeyleri aldırma, dedi. Yusuf, 69. Rivayet edildiğine göre, Hazreti Yusuf kardeşlerine yemek verdi. Onları sofraya ikişer ikişer oturttu. Bünyamin yalnız kalınca ağladı ve dedi ki, kardeşim Yusuf sağ olsaydı, o da benimle beraber otururdu. Yusuf aleyhisselam da onu kendi sofrasına aldı. Yemekten sonra kardeşlerini yine ikişer ikişer evlere misafir olarak dağıttı. Bünyamin yine yalnız kalmıştı. Bunun üzerine Hazreti Yusuf dedi ki, bunun ikincisi yok. Öyleyse bu da benimle kalsın. Böylece Bünyamin onun yanında geceledi. Hazreti Yusuf ona dedi ki, ölen kardeşin yerine beni kardeş olarak kabul eder misin? Bünyamin cevaben, senin gibi bir kardeşi kim bulabilir? Fakat sen, babam Yakup ile annem Rahil'in evladından değilsin, deyince, Hazreti Yusuf ağladı ve kalkıp Bünyamin'in boynuna sarıldı.
Sonra gerçeği söyledi.
Ben senin kardeşin Yusuf'um. Onların bize yapmış oldukları şeyleri aldırma. Yusuf aleyhisselam, Bünyamin'e, onların geçmişte bize yapmış oldukları şeyleri aldırma demesinde, Allah'ın, hastedenlerin hilelerini muvaffakiyete eriştirmeyeceğine işaret vardır. Nitekim kardeşleri, Yusuf'a neler yaptılar, ne hasedler ettiler ve nice ezalar çektirdiler, fakat emellerine nail olamadılar. Allah Teala önce iki kardeşi, sonra da babasıyla evladını birbirine kavuşturdu. Yusuf aleyhisselam kardeşi Bünyamin'i yanında alıkoyabilmek için Allah'ın emriyle feraset numunesi olan güzel bir plan hazırladı. Nakledildiğine göre planını kardeşine de anlatıp onun da tasdiğini aldı. Mükafat kapısını açan çile. Babaları Yakup.
Hayır.
Hayır. Korkarım yine nefisleriniz size bir işi casip gösterip ayağınızı kaydırmıştır. Ne yapayım? Bu hale karşı sükunet ve ümit içinde, güzelce sabretmekten başka yapacak şey yok. Ümid ederim ki Allah bütün kaybettiklerimi bana lütfedecektir. Çünkü O alimdir, hakimdir. Yusuf, 83. Yusuf'un kardeşleri daha önce babalarına yalan söyledikleri için, bu sefer de söyledikleri doğru söze babaları inanmak istemedi. Onlara, hayır, sizi nefisleriniz aldatıp böyle büyük bir işe sürüklemiş, yoksa bizim şeriatimizde hırsızın esir olarak yakalanacağını Aziz ne bilirdi? Dedi. Onlardan yüz çevirdi de, ah Yusuf'um ah! Diye sızlandı ve üzüntüden gözlerine ak düştü. Kederini içine gömdü. Yusuf, 84.
HZ.
Yakup, A.S. Nasıl ama oldu? Yusuf'u kaybettiği günden beri Yakup aleyhisselam, gözüne uyku girmedi. O zaman yeryüzünde Elah indinde Yakup'tan şereflisi yoktu. Nihayet ağlaya ağlaya Yakup'un gözlerine ak indi. Bunun bir hikmetinin de, diğer oğullarını görüp hüzün ve kederinin daha fazla ziyadeleşmemesi için olduğu söylenir.
HZ.
Yakup, A.S. 40 sene ağladı. Yakup aleyhisselam 40 sene ağlamıştır.
Allah'ın
RAHMETİNDEN ümit kesilmez. Oğulları, Hazreti Yakup'a şöyle dediler. Ömrün geçti gitti, hala Yusuf'u dilinden düşürmüyorsun. Vallahi, Yusuf, diye diye kederden eriyeceksin veya büsbütün ölüp gideceksin.
Hazreti
Yakup, ben, sıkıntımı, keder ve hüznümü sadece Allah'a arz ediyorum. Hem sizin bilemediğiniz birçok şeyi Allah tarafından, vahiy yolu ile, biliyorum, dedi. Yusuf, 85-86. Daha sonra Yakup aleyhisselam oğullarına şöyle dedi. Ey oğullarım! Gidin de Yusuf ve kardeşini iyice araştırın. Allah'ın rahmetinden ümid kesmeyin. Çünkü kafirler topluluğundan başkası Allah'ın rahmetinden ümid kesmez. Yusuf, 87.
HZ.
Yakup'un, A.S. Mısır Azizine, oğlu Yusuf'a, mektubu. İşte bu minval üzere Yakup aleyhisselam da ümidini yitirmeyerek Mısır Azizine, yani Yusuf'a oğullarıyla bir mektup gönderdi. Yakup aleyhisselam o zamanlar oğlu Yusuf'un Mısır Azizi olduğunu bilmiyordu. Mektupta şöyle diyordu. Bismillahirrahmanirrahim.
Halilullah İbrahim
İbrahim oğlu İshak'ın oğlu İsrail Yakup'tan Mısır Azizine. Biz, başına birçok belalar gelmiş bir sülaleyiz. Ceddim İbrahim, Nemrud'un ateşiyle mübtela kılındı. Sabretti. Allah da onu selamete ulaştırdı. Babam da başka iptilalarla imtihan edildi, sabretti. Allah ona da mükafat verdi. Bana gelince, ben de oğlum Yusuf'u kaybettim. Onun ayrılığından ağlaya ağlaya gözlerim görmez oldu, belim büküldü. Yanında rehin tuttuğun oğlumla kendimi teselli ediyordum. Onun hırsızlık ettiğini söylemişsin. Bizim neslimizden olan hırsızlık yapmaz. Biz hırsız doğurmayız. Onu bana iade edersen edersin, eğer etmezsen, sana öyle bir beddua ederim ki, yedi batın evladına tesir eder.
HZ.
Yusuf'un, A.S. babasına yazdığı cevap. Yusuf aleyhisselam bu mektubu alınca ağladı ve o da şu cevabı yazdı. Bismillahirrahmanirrahim. Mısır Azizi'nden, İsrail Yakup'a. Ey yaşlı kimse! Mektubun geldi. Okudum ve muhtevasını anladım. Orada salih babalarından bahsedip her birinin belalara duçar olduklarını ve sabrettiklerini yazıyorsun. Onlar nasıl iptilalara sabrettilerse, sen de öyle sabret. Vesselam. Yakup aleyhisselam bu cevabı alınca, Allah'a yemin ederim ki, bu bir melik mektubu değil, bir peygamber mektubudur. Ve bunu yazan, olsa olsa Yusuf'tur, diyerek oğullarını meselenin aslını öğrenmeleri için tekrar Mısır'a gönderdi. Oğulları da hemen yola çıktılar. Onlar Mısır'a varıp Yusuf'un huzuruna girdiklerinde dediler ki, ey Aziz! Bizi de, çoluk çocuğumuzu da kıtlık bastı, biz bu sefer pek az bir meblağ getirebildik. Lütfen bize tahsisatımızı yine tam ölçek ver, ayrıca sadaka da ihsan eyle. Şüphesiz ki Allah tasadduk edenleri fazlasıyla mükafatlandırır. Yusuf dedi ki, siz, cahilliğiniz döneminde Yusuf ile kardeşine yaptığınız muameleyi elbette biliyorsunuz, değil mi? Yusuf, 88-89. Tefsirlerde ifade edildiğine göre, Hazreti Yusuf'u kuyuya atan kardeşleri, en küçük kardeşleri olan Bünyamin'e de daima hakaret ve eziyet ederlerdi.
DASİTANİ biaf. Kardeşleri, yoksa sen, gerçekten Yusuf musun? Dediler. O da, evet, ben Yusuf'um, bu da kardeşim. Elah bize lütuflarda bulundu. Çünkü kim Elah'tan korkar ve belalara katlanıp, sabrederse, şüphesiz Elah güzel davrananların mükafatını zayi etmez. Dedi. Kardeşleri, dediler ki, Elah'a ent olsun ki, hakikaten Elah seni bize üstün kılmıştır. Gerçekten biz ise, size yaptıklarımızda, hata etmişiz. Yusuf, dedi ki, bugün size hiç başa kalkma ve ayıplama yok, Elah sizi affetsin. O, merhametlilerin en merhametlisidir. Yusuf, 90-92. Gömleğimi babamın gözlerine sürün. Yusuf aleyhisselam kardeşlerine sabah akşam ziyafet veriyordu. Kardeşleri ise daha önce ona yaptıklarını hatırlayarak onun bu izzet-ü ikramı karşısında son derece mahcup oluyorlardı.
Hazreti
Yusuf'a bir adam göndererek dediler ki, sen, bizi sabah akşam ziyafete davet ediyorsun. Fakat biz, sana karşı yaptıklarımızdan dolayı senden utanıyoruz. Yusuf aleyhisselam da onlara şöyle cevap verdi. Mısırlılar, şimdiye kadar bana hep ilk gördükleri gözlerle bakıyorlar ve, 20 dirheme satılmış bir köleyi bu mertebeye yükselten Elah'ı tenzih ederiz, diyorlardı. Şimdi ise sizin sayenizde şeref kazandım. Çünkü benim, sizin kardeşiniz ve İbrahim aleyhisselam gibi büyük bir peygamberin torunu olduğumu anladılar. Yusuf aleyhisselam bu sözlerini fahretmek için değil, kardeşlerinin gönlünü almak, onları rahatlatmak ve mahcubiyetlerini hafifletmek için söylüyordu. Bu hal, onun affedicilik ve kerem sıfatlarının enginliğini ortaya koymaktaydı. Kardeşlerini böylesine engin bir merhametle affeden Hazreti Yusuf aleyhisselam, babasının gözlerinin şifa bulması için ona gömleğini gönderirken kardeşlerine şöyle dedi. Benim şu gömleğimi götürün de babamın yüzüne sürün. O artık rahatlıkla görmeye başlar. Sonra da bütün ailenizi bana getirin. Yusuf, 93. Kafile, gömleği götürmek üzere Mısır'dan ayrılınca, babaları, yanındakilere gülümseyen surat. Eğer bana bunamış demezseniz, inanın ki şimdi Yusuf'un kokusunu alıyorum, dedi. Onlar da, vallahi sen hala eski şaşkınlığındasın, dediler. Yusuf, 94-95.
H.Z.
Yakup'un, A.S. gözlerinin açılması. Fakat, müjdeci gelip de gömleği onun yüzüne koyar koymaz derhal eskisi gibi görmeye başladı. O zaman Yakup, ben size, sizin bilemeyeceğiniz şeyleri Allah tarafından, vahiy ile, muhakkak biliyorum, demedim mi? Dedi. Yusuf, 96. Gömleği getiren bu müjdeci Yehuda'ydı. Onun, kanlı gömleği babama ben götürmüş ve onu kedere boğmuştum. Şimdi de bu gömleği yine ben götüreyim de sevincine sebep olayım, diyerek Mısır'dan Kenan iline kadar büyük bir heyecan içinde, başaçık, yalın ayak yürüdüğü rivayet edilir. Bu gömlek, İbrahim aleyhisselam ateşe atılacağı zaman Cebrail aleyhisselam tarafından cennetten getirilmiş olan gömlekti.
Oğulları, dediler ki, ey babamız, Allah'tan, bizim günahlarımızın affını dile. Çünkü biz gerçekten günahkar olduk. Yakup da, sizin için bir müddet sonra Rabbimden af dileyeceğim. Hakikaten çok bağışlayan ve çok merhamet eden ancak O'dur, dedi. Yusuf, 97-98. Yakup aleyhisselam, sizin için bir müddet sonra istiğfar edeceğim demek suretiyle, önce mazlum tarafından affedilmeleri gerektiğine dikkat çekmiştir. Nitekim onlar için istiğfarı da, Hazreti Yusuf aleyhisselam ile görüştükleri zamana kadar ertelemiştir. Yakup aleyhisselam, bu tavrını, dua ve istiğfarı daha makbul olduğu bir vakte bıraktığı şeklinde izah edenler de bulunmaktadır. Bir hadisi şerifte şöyle buyrulur. Hazreti Yakup, oğulları için istiğfar etmeyi cuma gecesine tehir etmiştir. Tirmizi, Divat, 114 buyurulmaktadır. Vuslat ve gerçekleşen rüya. Hazreti Yusuf'la beraber hükümdar ve bütün halk, Hazreti Yakup ve aile efradını karşılamaya çıkmışlar, saf tutmuşlardı. Karşı karşıya geldiklerinde Hazreti Yakup, Hazreti Yusuf ve orada bulunanlar atlarından indiler ve iki peygamber birbirini hasretle kucakladı. Allah Teala şöyle buyurur. Hep beraber Mısır'a gidip, Yusuf'un yanına girdikleri zaman o, ana ve babasını kucakladı. Onları yanına aldı ve, Allah'ın iradesi ile hepiniz emniyet içinde Mısır'a girin, dedi. Yusuf, 99. Büyük mükafatlar, daima büyük sabırların, musibetlerin ve iptilaların arkasından gelir. Hazreti Yakup aleyhisselam bu kavuşmanın hemen ardından ellerini kaldırıp Allah'a şükrederek şöyle dua etti. Allah'ım, Yusuf için feryadlarımı, onun ayrılığından dolayı sabrımın azlığını ve oğullarımın kardeşlerine yaptıklarını mağfiret eyle. Hazreti Yusuf da büyük bir şükür ve hamd halindeydi. Anne ve babasını tahtının üstüne çıkartıp oturttu ve hepsi ona kavuştukları için secdeye kapandılar. Yusuf dedi ki, ey babacığım, işte bu, daha önce gördüğüm rüyanın tahakkukudur. Gerçekten Rabbim onu doğru çıkardı. Hakikaten Rabbim bana çok şey lütfetti. Çünkü beni zindandan çıkardı ve şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozduktan sonra sizi çölden getirdi. Şüphesiz ki Rabbim, dilediğine lütfedicidir. Şüphesiz ki O, çok iyi bilendir, hikmet sahibidir. Yusuf, 100. Hazreti Yusuf aleyhisselam, Allah'ın kendisine lütfettiği nimetlerin kemal erdiğini görünce, bu dünyanın karar kılınacak mekan olmadığını, burada bulunan her şeyin fani olduğunu ve kemalden sonra zevalin geleceğini anlamıştı. Kendisine lütfedilen büyük nimetleri zikrederek Rabbine gücü nispetinde şükür ve niyazda bulunmaya devam etti. Ey Rabbim! Mülkten bana, nasibimi verdin ve bana, rüyada görülen, hadiselerin tabirini de öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaratan! Sen dünyada da ahirette de benim sahibimsin. Benim canımı Müslüman olarak al ve beni salihler zümresine ilhak eyle. Yusuf, 101. Dikkat edilirse bu ayeti kerimelerde Yusuf aleyhisselam, bütün müminlere örnek teşkil edecek güzel davranışlar sergilemektedir. Canına kastederek kendisini kuyuya atan kardeşlerinden intikam alabilecek kuvvet ve iktidar sahibi olduğu halde onlara gösterdiği âlicenaplık, nezaket, olgunluk ve müsamaha, ahlaki kemalatın zirvelerine işaret etmektedir.
O, kölelikten sultanlığa yükselişini hep Allah'ın lütfuna bağlamış ve nefsine en ufak bir pay dahi çıkarmamıştır. Kardeşleri tarafından şahsına karşı yapılan en kötü hareketi bile tevile gayret etmiş ve hatayı şeytana nispet ederek kusurlarını yüzlerine vurmamıştır. Sonunda Cenab-ı Hakk'a yaptığı ilticası da onun Allah Teala ile nasıl bir maiyet içerisinde bulunduğunu ve daima son nefes endişesi taşıdığını göstermektedir. Tasavvufun en esaslı düsturlarından biri olan, salihlerle beraber olma hassasiyetinin en bariz bir misalini Yusuf aleyhisselam, bu duasında görmekteyiz.
Hz.
Yakup'un A.S. vefatı ve DEFNEDİLMESİ. Rivayete göre, Hazreti Yakup aleyhisselam Mısır'da oğlu Yusuf aleyhisselam, yanında 24 sene kaldıktan sonra vefat etti. Vasiyeti üzerine naaşı, Şam'da defnedilmiş bulunan babası İshak aleyhisselam, yanına gömüldü.